Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün 06.02.2024, biliyorsunuz dün ayın 5'inde 2024 Ocak ayı enflasyonu açıklandı. Bugün enflasyonla ilgili biraz yorumda bulunacağız. Şöyle biliyorsunuz 3 ayrı enflasyon belirleniyor. TÜİK'in açıkladığı rakam 6.70, İstanbul Ticaret Odası'nın açıkladığı rakam 6.72 ve enag enflasyonu da 9.38. Benim hesapladığım gerçek gıda enflasyonum 11.60. Bunu nasıl belirledim? Ben her ay ve her yıl mutlaka bunları tek tek yazıyorum arkadaşlar. Nedeni de hem gerçekten ne olduğunu bileyim, ona göre yaşamaya çalışayım. Hem de yatırım videoları biliyorsunuz, yatırım fonları videoları var kanalımda. Bunlardan bir getiri elde ettiğimde, yani birçok yatırım fonu var. Biliyorsunuz kanalı takip edenler bilir, takip etmeyenler de takip etmeyenler için de söylüyorum. Burada kendi kendimi <laughs> kandırmamak için mutlaka enflasyonun üzerinde bir, en az enflasyonun üzerinde bir getiri sağlamamız gerekiyor hep birlikte tabii ki arkadaşlar. Evet. Şöyle ben dediğim gibi her ay ve her yıl bunları yapıyorum. Aynı markaları aynı miktarlarda aldığım için benim böyle bir şeyi yapmam bana net bir sonuç veriyor. Öbür türlü örneğin ayçiçek yağından her hafta başka bir marka alsam bu tabii hesaplamayı yapmakta çok zorlanırım. Onun için fiyatlar ve zamlar değişkenlik gösterebilir ama benim için göstermiyor. Çünkü ben her ay aynı markayı aynı miktarda alıyorum arkadaşlar. Evet. Buna göre de bir belirleme, enflasyon belirlemesi yapıyorum. Zaten bizi ilgilendiren barınma, gıda, ulaşım ve enerji enflasyonu, bunların ortalaması. Neden barınma? Çünkü mutlaka ya kirada oturacağız ya bir evimiz olacak. Eğer kirada oturursak tabii ki kira veriyor olacağız. Eğer evimiz varsa da bunun vergisini vereceğiz. İşte masraflarımız olacak vesaire vesaire. Gıda enflasyonu zaten en başta geliyor. Mutlaka temel en azından gıdaları mutlaka alabilmemiz, yiyebilmemiz içebilmemiz gerekiyor. <clears throat> Ulaşım mutlaka arabanız da olsa olmasa da mazota, benzine vesaire zam geldiği zaman bu her ama her şeyi etkiliyor arkadaşlar. Arabanız varsa zaten işte motor taşıtlar vergisi, işte kaskosu, sigortası, masrafları vesaire vesaire derken bunların hepsi tabii ki bize bir enflasyon yaratıyor. Ya da arabanız bile yoksa mazota veya benzine yine zam geldiği zaman bu da mutlaka işte nakliyeleri vesaire, işte sebzeyi, meyveyi, her şeyi yine de etkiliyor. Minibüse binseniz minibüs, otobüse binseniz otobüs, şehirler arası, şehirler içi hiç fark etmez. Hepsini etkiliyor. Evet, ulaşım da bu şekilde. Enerji tabii ki mutlaka bir elektrik, doğalgaz tüketmemiz gerekiyor. Bu da bizi ilgilendiriyor. Ama bunların en başında bence gıda enflasyonu geliyor. Çünkü dediğim gibi temel gıdaları yiyip içip sağlıklı bir şekilde hayatımıza devam etmemiz gerekiyor. Onun için ben burada gıda enflasyonunu en çok önemsediğim bu. Ama diğer kısımların, diğer saydıklarımın da mutlaka enflasyonlarına bakıp tek tek not alıyorum. Beni takip edenler de bilir, tanıyanlar da bilir. Ben biraz detaycıyım. Detaylara çok önem veriyorum. Onun için hem hoşuma gidiyor hem benim hobim gibi bu. Onun için böyle bir çalışma yapıyorum. Sizler de isterseniz böyle bir şey yapabilirsiniz. Gerçekten ne oluyor, ne bitiyor görmeniz açısından. Çünkü herkes bir şey söylüyor arkadaşlar. Evet. Şöyle Aralık 2023 Aralık ayındaki fiyatlar bunlar, ürünlerin fiyatları ve Ocak ayındaki fiyatlar ve gelen zamlar burada. Biraz inceleyelim. Ayçiçek yağı 1 kilogram 80 liraymış 2023 Aralık'ta. Ocak'ta 84 lira olmuş ve %5'lik bir zam gelmiş buna. Sarı cips demişim 100 gramlık 12 liraymış Aralık'ta ve yine 12 lirada kalmış ve herhangi bir zam gelmemiş. Ekmek hepimizin bildiği gibi 7 liradan 10 liraya yükseldi. Bazı şehirlerde farklılık gösterebilir ama genelde 7 liradan 10 liraya çıktı ve %43 zam gelmiş oldu ekmeğe arkadaşlar. Havlu kağıt 70 liradan yine 70 lirada kalmış. Nescafe 3 liradan yine herhangi bir zam görmeden 3 lirada kalmış arkadaşlar. Türk kahvesi 35 liradan 40 liraya yükselmiş ve %14 bir zam görmüş.
Meyve suyu şeftali demişim. Şeftali meyve suyu alıyorum genelde ben. Bu da 23 liradan 25 liraya çıkmış ve %11 zam görmüş. Pastırma %80, özür dilerim, 80 liradan 90 liraya çıkmış ve %13 bir zam görmüş Ocak ayında. Papatya çayı 24 liraymış ve zam görmemiş. Beyaz peynir tam yağlı inek peyniri 600 gramlık demişim. 100 liradan 120 liraya çıkmış ve 20 liralık bir %20'lik bir zam görmüş. Beyaz peynir tulum demişim. 300 gramlık bir paket 100 liradan bir şeye çıkmamış arkadaşlar. O şekilde kalmış. Peynir dilimli tost peyniri demişim. 195 liradan 225 liraya çıkmış ve %15 liralık %15'lik bir zam görmüş. Salça 31 liradan 34 liraya çıkmış ve %10 zam görmüş. Soda ve süte zam gelmemiş. 25 lirayken yine 25 lirada kalmış. Süt de 24 lirayken 24 lirada kalmış ki Şubat ayında mutlaka süte, peynire vesaire hepsine zam geleceğini ben yine düşünüyorum. Evet, tuvalet kağıdı 70 liraymış, 95 lira olmuş ve %35 bir zam görmüş. Tereyağı 220 liraymış ve 255 lira olmuş, %13 bir zam görmüş. Yumurta 60 lirayken 64 lira olmuş, 15'li yumurtadan bahsediyorum, %7 bir zam. Siyah zeytin 120 liradan 154 lira olmuş ve %28'lik bir zam gelmiş ki bu siyah zeytine Şubat'ta bence yine ciddi bir zam geleceğini düşünüyorum. Zeytinyağı 185 liradan 225 lira olmuş ve %20 zam görmüş ki zeytinyağında ben artacağını yine düşünüyorum. Evet. Şöyle buradaki rekor tabii ki ekmekte arkadaşlar 7 liradan 10 lira olmuş ve %43'lük bir artış göstermiş. Bunun hemen arkasından en fazla zam gelen tuvalet kağıdı olmuş ve %35'lik bir zam görmüş. Şöyle bir bakıyoruz. %28 yumurtayla, yumurta da 3. sırada burada en çok zam gören ürün. Şöyle yapıyoruz. Yani ben şöyle yapıyorum arkadaşlar. Burada toplam 20 tane ürün var. Siz böyle bir çalışma yapacaksınız. Sizin burada 15 ürününüz de olabilir, 25 ürününüz de olabilir, 30 da olabilir, 50 de olabilir. Fark etmez.
Oranları, yani zam oranlarını burada topluyoruz ve ürün adedine bölüyoruz. Çıkıyor arkadaşlar. Gerçek gıda enflasyonum benim %11.60'mış arkadaşlar net. Çünkü dediğim gibi ben her ay aynı şeyleri, aynı ürünleri, aynı marka ürünleri aldığım için benim hiç değişmiyor. Onun için ben diğerlerini çok fazla kale almıyorum arkadaşlar. Evet. Bugün biraz bunlardan bahsetmek istedim. Siz de böyle bir çalışma yapabilirsiniz eğer merak ediyorsanız. Çünkü böyle çok tartışma oluyor. TÜİK enflasyonu mu doğru, ito, İstanbul Ticaret Odası'nın enflasyonu mu doğru, enag enflasyonu mu doğru? Ben bilmiyorum arkadaşlar. Ben satın aldığım bir önceki ay bu kadarmış, bu ay bu kadarmış ve enflasyonda, yani üzerine gelen zamlarla birlikte enflasyonda bu kadarmış. Benim için bu net. Evet. <clears throat> İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.